Jorge Jesus Beşiktaş derbisiyle ilgili planlarını netleştirmeye çalışıyor ve milli takımlardan dönen sakatlıkları bulunan oyuncularıyla da yakından ilgileniyor.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Beşiktaş derbisine sayılı günler kala kadroyu şekillendirmeye çalışıyor. Milli takımlarından yeni dönen çok sayıda oyuncu bulunması ve sakat futbolcular nedeniyle belirsizlik yaşanıyor. Milli maçlarda yoğun efor sarf eden futbolcuların hafif bir program dahilinde çalışacağı kaydedildi. Perşembe günü ise Sarı lacivertli takımın tam kadro olarak antrenman yapması hedefleniyor. Öte yandan Norveç kampından kas ağrısıyla dönen Joshua King ve 21 yaş altı milli takımda bağırsak enfeksiyonu geçiren Arda Güler'in durumları yakından takip ediliyor. Rennes deplasmanında sakatlanan Luan Peres'in tedavisi sürüyor. Tedavisi devam eden Peres'in yokluğunda Serdar Aziz'in takıma dönmesi Sarı lacivertli teknik heyeti sevindirdi. Deneyimli stoperin Beşiktaş derbisine kadar hazır olması hedefleniyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus takıma dönecek oyuncuların ardından saha dizilimi de dahil olmak üzere derbi planını hafta sonuna kadar netleştirecek.
Tabii şimdi Jorge Jesus övülüyor çünkü aynı 11'leri çıkartmadı deniyor hoca. Değişik 11'lerle mücadele etti ama başarı sağladı. İşte 3 tane direkt oyuncusu var. O 3 oyuncu kaleci Altay, Gustavo ve Szalai. Onun dışında devamlı 8 oyuncuyu değiştirdi. Başarılı oldu. Dolayısıyla da çoğu spor yazarının üzerinde birleştiği konu bu konudaki tercihlerinin doğru olduğu yönünde.
En önemli test maçı. Hatta sezon başından beri karşımıza çıkan merakla beklediğimiz en ciddi maç. Hepsi ciddidir de bu maçı farklı bir gözle bekliyoruz. Jesus'un ortaya koyduğu performansa yönelik övgülerin odak noktasının skorla sıfır bağlantısı olduğunu söylemek imkansız. Jesus'un eğer Türkiye Ligi'ne bugüne kadar görmediğimiz bir şekilde bir farklı bakış açısı ve yorum getirdiğini söylersek bunu sadece skorla ifade etmememiz gerekir diye düşünüyorum. Yani bize sunduğu tablo bu.
Sezon sonuna şampiyonluğa kilitlenen Fenerbahçe'nin kadrosunda düşünmediği ve yollarını ayırmak istediği isimlerden Filip Novak'a resmi teklif geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden El Cezire'nin sarı lacivertli oyuncuyu kadrosuna katmak istediği belirtiliyor. Sezona 3'te 3 ile iyi bir başlangıç yapan El Cezire, savunma hattını Filip Novak ile güçlendirmek istiyor. Bu doğrultuda El Cezire'nin resmi teklifini Fenerbahçe'ye ilettiği belirtiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde takımların transfer çalışmaları devam ederken transfer dönemi 4 Ekim'de kapanacak. Fenerbahçe, Lemos ve Bruma ile birlikte Filip Novak'ın da takımdan gönderilmesi için çalışma yürütüyordu.
Çek oyuncuya El Cezire'den gelen teklif süreci daha kolay bir hale getirecek. Novak'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi Haziran 2023'te sona erecek. Başarılı savunmacı Filip Novak, Trabzonspor ile biten sözleşmesinin ardından 2020 yaz transfer döneminde Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Fenerbahçe'de Beşiktaş ile 2 Ekim'de siyah beyazların sahasında oynayacakları derbi maçının hazırlıkları devam ediyor. Sarı lacivertlilerin Beşiktaş karşısında sahada hangi 11'in yer alacağı merak konusu. Tecrübeli hoca Jesus bu konuda tam bir bilinmezlik sembolü. İdeal 11'e inanmadığını söyleyen Portekizli teknik direktörün şimdiye kadar iki maça aynı kadro ile çıktığı görülmedi. 5-6 ismin değişmesi normal hale geldi. Avrupa Ligi Rennes maçının ardından ligde oynanan Alanyaspor karşısında ilk 11'de 8 değişiklik birden gerçekleşti. Ve sarı lacivertli takım maçı 5-0 kazandı. Kadroda şu ana kadar sakat olmayıp görev almayan tek isim ise kaleci İrfan Can Eğribayat. Onun dışında herkes en az bir kez 11'de oynadı. Ligde 12, Avrupa'da dahil 17 farklı oyuncu gol sevinci yaşadı. Bu şekilde rekabeti ateşleyen Jesus herkesi hazır tutuyor. Bu derbide de kaleci Altay dışında yeri garanti olan futbolcu yok. Ancak Szalai, Crespo bu sezon tecrübeli yeni hocası ve kadrosuna kattığı yıldızlarla ligde şampiyonluk hesapları yapan Fenerbahçe, sezon sonu geldiğinde futbolcu satışlarından da gelir elde etmeyi planlıyor. Kanarya'da birçok genç ve yetenekli futbolcunun yüksek bonservis bedeliyle ayrılma olasılığı bulunuyor. Önemli isimleri dünya futboluna kazandıran teknik direktör Jorge Jesus'un varlığı da bu olasılığı güçlendiriyor. Portekizli teknik adam, sarı lacivertli takımda değerini katlayacak isimlerle çok yakından ilgileniyor. Bu doğrultuda 7 oyuncunun teknik direktör Jesus'un gelmesiyle birlikte potansiyelini yukarıya çıkarması bekleniyor. Sarı lacivertli kadroda Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Attila Szalai, Rossi, Arda Güler ve Crespo ön plana çıkan futbolcular. Deneyimli hoca Jesus, yüksek potansiyele sahip bu futbolculardan önemli gelir elde edebileceğini Fenerbahçe yönetimine bir rapor halinde sundu.
Hocanın bu eylemi Sarı lacivertli yönetimi memnun ettiği öğrenildi. Ayrıca yaş ortalaması 25.9 olan ve oynadığı futbolla Avrupa Ligi ile Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Fenerbahçe'yi birçok Avrupa devinin scout ekibi de yakından takip ediyor. İki kulvarda da dolu dizgin ilerleyen Fenerbahçe'nin futbolcularına kanca atılmaya başlandı. Sezon öncesinde Güney Koreli yıldız Kim Min-jae'yi 18 milyon avro karşılığında kadrosuna katan ve ardından 50 milyon avro serbest kalma bedeli açıklayan İtalyan kulübü Napoli, Fenerbahçe'nin iki yıldızına daha göz dikmiş durumda. İtalyan devi Ferdi Kadıoğlu ile Osayi Samuel'i yakın takibe aldı. Napoli kulübünün pazar günü Vodafone Park'ta oynanacak olan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine bu iki oyuncuyu izlemek için temsilci göndereceği öğrenildi. İtalyan kulübünün büyük bir ihtimalle Ocak ayından önce de Ferdi ve Osayi için Fenerbahçe'nin kapısına çalması bekleniyor. Ancak şampiyonluk yolunda bu iki oyuncuya da ihtiyacı olan Fenerbahçe'nin teklif karşısında nasıl bir duruş sergileyeceği merak konusu. Sarı lacivertli kurmayların bu iki oyuncudan birine izin vermesinin söz konusu olabileceği gibi transferi sezon sonuna erteleme ihtimali de bulunuyor. Yönetim ayrıca bu kritik dönemde oyuncularının kafasının transferle meşgul olmasını da istemiyor. Kanarya'nın Ferdi Kadıoğlu ve Osayi Samuel için toplamda 25 milyon avronun altında bir rakama da razı olmayacağı gelen bilgiler arasında. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 11 maça çıkan Ferdi Kadıoğlu bir asist kaydetti. Milli futbolcunun sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 22 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 10.5 milyon avro. Ocak 2021'de Fenerbahçe'ye transfer olan Osayi Samuel ise bu sezon çıktığı 10 maçta skor katkısı üretemedi. 24 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Osayi'nin ise güncel piyasa değeri 8 milyon avro.